Merhaba arkadaşlar. Dijital termostat, nem ölçer ve rezistans kablo yardımıyla BİM'den aldığım saklama kabına kuluçka makinesi yaptım. Kuluçka makinesine 30 Eylül 2024 tarihinde 13 adet yumurta koydum. Bugün 1 Ekim 2024 ve birinci gün. Her gün yumurta kontrolü yapacağım ve her gün yumurtaları çevireceğim. Bunların da videosunu çekeceğim. 21 günün, hatta 23 günün her gün çekim yapacağım. Daha önce bir kere kuluçka makinesi yapmıştım. Bu makinede bir ampul, bir tane de fan kullanmıştım. Saklama kabı da küçüktü. Ampul ve fan yardımıyla ısıyı yayamadığım için çok verim alamamıştım. 30 yumurtadan 15 tanesi çıkmıştı. Bazıları geç çıkmıştı, bazıları erken çıkmıştı. 24 günde 23 güne tamamlanmıştı. Bazıları ölmüştü. Bazıları böyle oluşmuştu, ölmüştü. Oluşup da ölmüştü. Bu sefer rezistans kablo kullandım. Bir de 4 tane fan kullandım. Rezistans kablo ve üstündeki fanlarla ısıyı yaydım. Derecede 37.2 ile 38.2 arasında döndü durdu. Bu şekilde devam etti. Şu an dereceyi görüyorsunuz 38.1'de. Sonra 37.2'ye kadar düşecek. Saklama kabını BİM'den aldım. Altındaki siyah o hasır gibi olan şey normalde sepet, hani marketlerde bulunan sepetin plastiği. Onu da kesip koydum. Fanlar çıkma fan. 4 tane fan, hani yayabildiğim kadar ısıyı yayayım diye. Beyaz rezistans kablonu bakır elektrik kablosuna bağladım. Onları karşılıklı attım. Üzerine elektrik bandıyla yapıştırdım. Şu an yumurtaları çeviriyorum. Hepsinin üzerine 1 ve 2 yazdım. İlk baştaki yumurta A yumurtası diye belirteceğim. Sadece 4 tane yumurtaya bakacağım. Bazen hepsine bakabilirim. Zamana göre çok da yumurtalar soğusun istemiyorum.
Şu an yumurtaların hepsini çeviriyorum. Hem sağda hem solda su koydum. Nem 50 ile 55 arasında devam ediyor. Rezistans kabloyu güzel çeviremediğim için elim yanmasın diye yumurtaları zar zor çeviriyorum. Da yine de yanıyor yani o ısıdan dolayı. Keşke onu böyle biraz daha köşelerden yapsaydım, rahat rahat hareket etseydim. O baş parmağım üzerindeki bakır kablo normal elektrik kablosu. İzole kablosunu söktüm. Rezistans kabloyu onun üzerine bantladım. Rezistans kablo havada kalsın diye. Alttaki de sepet, yumurtalar hani en ufak bir şeyde sağa sola hareket etmesin diye, o kare olan yerleri tutsun yumurtayı diye. Günde bir sefer, sadece bir kere çevirme yaptım. Yumurtaların iç yerlerini değiştirmeyeceğim. Soldan birinci olan H diye yazdım, acaba horoz mu diye düşünüp de yazmıştım da. Sonra vazgeçtim, horoz mu tavuk mu diye. Kanatlarından anlaşılıyor denmişti. Şu an sadece yumurtalar çıksın veya çıkmasın ona odaklıyım. Kablolar biraz dağınık. Daha düzgün yapabilirdim de. Biraz aceleye geldi. Saklama kabını BİM'den almıştım. Rezistans kabloyu, termostatı, nem ölçeri internet sitelerinde satılıyor. Trendyol hepsi burada falan satılıyor, oradan aldım. Şu an nem 52 diyor. 34 dereceye düştü. Ben her gün yumurta kontrolü yapacağım. Hani şeyler de çıkacak inşallah. Civcivler.
Yani öyle yok işte her gün bakılmaz, her gün açılmaz, yok civciv çıkmaz, öyle bir şey yok. 13 tane yumurta var toplamda. 37.6'ya ayarlamıştım ben makineyi. 37.6'yı geçince duruyor. Şu an mesela makine durmuş olmasına rağmen, yani ısıyı kesmiş olmasına rağmen kablolar sıcak olduğu için o yüzden yükseliyor. Şu an kapağı açtığım için yumurta değiştirirken yani kablo uzun süre ısınmaya çalıştı kapak açıkken. O yüzden 38.6'ya kadar çıktı ama bu sorun değil. Hemen yumurtalar 38.6'da yanmaz. Bu zaten düşecek, gelecek, düşecek, gelecek. 38.2 ile 37.2 arasında dönüp duracağı için ortalaması da 37.7 yapacak. Hatta bir ara ben kronometre de açtım. Hani kaç saniye duruyor diye. Şu an yumurtaları görebiliyorsunuz. Şu koyu olan yer, okla gösterdiğim koyu olan yerde civciv oluşmaya başladı. Bu ilk yumurta. <clears throat> Bu ilk yumurta A yumurtası dedim. Hani diğer 10. günde, 15. günde de aynı yumurtaya daha nasıl bir gelişme olmuş görelim diye. Bu B yumurtası. Koyu olan yerde zaten civciv ilk günden, birinci günden belli oluyor yani. Koyuluk var gördüğünüz gibi. Bu da C yumurtası. Yani üçüncü yumurta. Burada da koyuluğu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek.